Arkadaşlar ben şimdi size... Şuna bakın bir ya. Şuna bakar mısınız? Dolma yemeyen adam adam mıdır lo desem de... Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Vlogları seviyorsunuz. Ben de o yüzden vlog çekmek istedim. Araba geliyor. O yüzden vlog çekiyorum. Ee, büyük annemgile gidiyoruz. Öyle yani, bir şey yok. Çok kötü. Horoz. Geldim. Zorlu yollardan geçmedim aslında ama olsun. Bu kez olmadı ya Rab, bertaraf. Bu arada bakar mısınız ya? Normalde böyle olmuyordu. Nazar değdi. E, aşağıya nazar dualarını <laughs> alalım falan diyormuşum. Oturuyorum bahçede. Öyle. Bu kez olmadı ya Rab, bertaraf. İnşallah geçer.
E, yılan dilimi mi yani? Ha? E, şeye de iyi gelir. Az daha ha?
Al, al.
Yukarı koysun.
Al şunu.
Ha? İyi girsin.
Şunu da şey yapak o zaman şöyle.
Ee, tamam.
Al şunu da yanına şey et de.
Tamam.
Al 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 yüzünü çal da ondan sonra yüzünü. Yüzünü çal yoğurduya çal da öyle.
Ha.
Tamam.
Hı.
Vallahi çok iyi oldu bu.
Öbür sacı da getir. Büyüğü getir istersen.
Dur ben ufak kapatır herhalde üstünü.
Kapatırsa o şunun yanında çalır. Ha. Şu tarafa getirseydin kaldırıp bakan bakmak için şunu.
Ha tamam dur.
Tamam. Yani şuradan kaldırıverin bakalım. Hemen ben de geldim. Hı, üzerinde gezerim. Sen aslında onunla iş görüyorsun. Elinle atabilirsin.
Heh. Ha bunu vereyim mi?
Ee,
Al.
Ha şundan döndürme.
Tamam tamam o sen merak etme.
Şöyle şöyle.
Tamam burada ateş var zaten. Ama kokusu gelmeye başladı, pişmeye başladı.
Buralara kar, kar yağıyor canım, ölene kadar seni bekleyemem.
Ayranla derler, çalkamat yapıver de
Ha, çalkamaçı bilirim.
Bir kaldırıverin bakın var yapma.
Tamam.
Baktın mı?
Buralara yaz günü yağıyor canım, ölene kadar seni bekleyemem.
geliyor hemen. Bitti mi? Al şey, şu benim verdiğim şeyle şey alıver hele onu şöyle koyun Yok mu orada? He, beş bin.
Güzel yağı da çekmiş içine.
Getirdim.
Bir dakika şunu
Limonu kes.
Önüne kes de.
Dikkat et ama sofraya gel. Ha. Sık.
Limonu mu sıkacağım?
Tamam.
Evet. Sık tamam.
Tuz attınız mı?
Kolay pişti mi?
Anne sıksana, sıkamıyorum.
Attım biraz.
Pişti pişti.
Kolay pişti mi diyeyim.
Ay sıkılmıyor işte.
Kayıyor Sinem bu. Bence yeter bu ya.
Yeter.
Yeter. Tuz atayım mı?
Attım herhalde, bir bak hele.
Tamam.
Attı attı.
Tam benim değilim de bilmiyorum atıp atmadığımı.
Attın, ben gördüm.
<laughs> Arkadaşlar ben şimdi çizim yapacağım. Çizim malzemeleri getirmiştim. Bu da kendimi avutmak için <laughs> falan diyormuşum. Şaka şaka. Bunu da çözeceğiz de. Ön çizim yapacağız. Benim emektar defter. Ya siz siz olun, çizerseniz böyle telsiz almayın bu arada.
Ben yanlışlıkla aldım. Biliyorsunuz kardeşime hediye olarak annemle ben almıştım.
Ablam bana hediye etmişti.
Tuvallerle birlikte, hatırlayanlar, eski vlogları izleyenler bilir. Ve ben fark etmeden telsiz almışım. Normalde telli alıyordum. Hiç fark etmemişim onu. Gözden kaçmış.
Sırf size güneş, güzel doğa olsun diye arkadakileri kaldırıp da ben yanıyorum. <laughs> Neyse artık yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Kilim vardı da arkada.
Bu kez olmadı ya Rab, bertaraf. Bu arada ben tek fırçayla yapabiliyorum yani. Siz gerçekten bayağı on fırça falan mı kullanıyorsunuz? Ben tek fırçayla arkadaşlar.
yetmiş tane fırçası vardır ama bir taneyle yetiniyordur.
Ama çok güzel yapıyor bu.
Evet ama yeni fırçalar alman gerekiyor. Çünkü evdekiler bayağı eskidi diyebilirim.
Bu çizimimi de hala izlemediyseniz Sinem Gül çizim böyle buraya bırakıyorum.
Yakından göster. Evet. Ne olduğunu?
Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Sizin korkularınızdan esinlenerek çizim yapıyorum diye bir seri başlatmıştım. Bu seriyi çok beğendiniz. Çok teşekkürler. Bu da kedi korkusuyla alakalı bir çizim. Her ne kadar annem ve ablam köpkeğe benzetse de bu bir kedo. Ee, öyle yani. Şimdi tekrar o serinin farklı bir şeyini çekeceğim. Çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Bakalım yapabileceksek yapacağız. <laughs> Bakacağız. O adamın videosunu da bilmeyenler bilmesin. <laughs> Böyle bir adam var. Bakacağız diyor ve böyle yani. Şimdi çizim yapacağız.
Arkadaşlar ablam kameraya çıkmıyor kötü saç gününde. Ama olsun. Ben de kötü yüz günümdeyim. Yani şuradaki sivilcem artık. Ya bu nedir ama ya? Anne çıkmıyorsun merak etme. Annemin kameralara girmemek için çabası yemin ederim. <laughs> Girdi. Şuradaki vatandaşı göstermemek için annem göstermiş gibi bir şey oldum. Ama neyse. Sizin için çizim yaparken bir sürü güzel görüntüler çektim artık yani. Kanalıma abone olup like atarsınız diye düşünüyorum. Kanalıma, kanalıma abone olmazsanız böyle bekliyorum. Hadi. Olun. Şöyle ücretsiz ve bir saniyenizi almaz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Ben sizi bekliyorum. Beklerken de kolum yoruldu. <laughs>
<laughs> Niye buna bu kadar güldün peki?
Bilmiyorum artık. Gel. Gidiyorum ben.
Sonunda geldik.
Bravo. Çalışana, başarana bravo. Arkadaşlar Kunduz'dan denemelerim vardı. Onları çıkarttıracağım. Şimdi P D F'lerini bilgisayara indiriyorum. İndirmiyorum. Telefona indirmiştim Kunduz telefonda. P D F'lerini oraya indirmişim. Şimdi buraya çıkarttırıyorum ama bazıları atılmadı. Yani ne alaka onu sorgulayacağız şimdi hayatımızdan. Ama yapacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Siz bu sırada kanalıma abone olup videoma like atabilirsiniz. Bravo. Ya saçım ıslak evet, çünkü banyo yaptım. Şimdi bunları çıkartmaya çalışıyorum. Bu arada bu vlogda ne yapacağız biliyor musunuz? Arkaya duvar halısı asacağız. Arka çok boştu. Bembeyaz ya. Ben de dedim ki neden duvar halısı asmıyoruz? Asarız. Bugün de böyle işte. Şimdi bunları yapmaya çalışıyorum ama yapamıyorum. P D F'lerimi çıkarttıramadım daha. Ama bir boğa burcunun önce karnını doyurması gerekeceğinden mütevellit. Aa, mütevellit kelimesini yıllar oldu kullanmayalı. Ben eski vloglarımda hep kullanırdım. Şu an fark ettim bu arada. Vay be, anılar bizim için başa sarıyor.
Evet, şimdi yemek yiyeceğiz. Yemekte en sevdiğim, yemekten en çok zevk aldığım yemek var. Dolma. Dolmayı sevmeyen bir Türk vatandaşı yok bence diye düşünmekteyim. Varsa da tabii kendi tercihiniz ama ben bayılıyorum. Yani çok iyi. on yıl bir yemek yiyecek olsaydım bunlardan biri dolma olurdu. Dolmam geldi. Bekleyin, arka kamerada sizin için bu lezzeti, şahaneyi göstereceğim. Şuna bakın bir ya. Şuna bakar mısınız? Dolma yemeyen adam adam mıdır lo desem ve Ahmet abimi taklit etsem ne olabilir ki deyip. Yanında da Ice'ti var bu arada. Oh, Ice'imizi de içtiğimize göre. Şimdi dolmayı yiyeceğim. Şaka mıdır yani bu? Şöyle küçük bir tadına bakalım. Küçük dediğim de yani <laughs> bayağı büyük. Sıcak diye küçük bu arada alacaktım ama pek küçük de alamadım. Çok sıcak.
Ekmek yemeyen adam adam mıdır lo?
Ben bu arada her yemeğin yanında ekmek yerim. Şaşırmayın. Şöyle kırmızı biberinden de alalım.
Aklımda sever gibi yaptın da.
Aklında, yaptığında. Ablam bana yardımcı oluyor P D F'leri çıkartmamda. O yüzden onu çekmek istedim.
Yardımcı olmaya çalışıyorum.
Ay durun. Of. <laughs> Tamam tamam. Tamam, düzelttim. Geri dönemedim.
Sinem yazıcıya hata verdirdiği için şu anda yazıcı yazdırmıyor bu arada.
Ciddi misin?
Ciddiyim. İkidir tıklıyorum, olmuyor.
Ya arkadaşlar tamamen sizin için de bu arada. Bir şey söyleyebilir miyim? Ben burada...
Kapatmışsın, geri açmamışsın çünkü.
Aa,
Ben bir de üç kere bastım biliyor musun?
üç kez çıkartacağım. Ya yok yok, öyle çıkartmayacak arkadaşlar. Manifestleme yedi yüz yetmiş yedi aldım, verdim, onayladım. Hello kızçeler. Bu kelime nereden aklıma geldi ben de bilmiyorum ama bir dakika, belim ağrıdı sabahtan beri. Sabahtan beri değil bu arada, odamı topladım. Bir de TikTok çekerken dik durmam gerekiyordu. Belim ağrıdı da. Skolyozum var, belki ondandır. Denemeleri çektirdim, göstermek istiyorum. İzninizle çok zor oldu. Bunlardan dolayı da belim ağrıdı bir. <laughs> Birazcık da böyle. Şimdi çözmeye başlayacağız.
Güzel olacak Allah'ın izniyle. Öyle belim ağrıdı yani. Arka planını da hallederiz. Bu vlog da burada biter. Arka planı yapacağız. Annem gelirse tabii yargı izliyor içeride. Olsun. Sizce ben yirmi soruyu kaç dakikada çözmüşümdür? Durdurun, yorumlara yazın. Sosyal bilgiler denemesiydi bu arada. Hemen tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. Bu videonun bu dakikasını yazıp tahmininizi yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar söylüyorum, hazır mısınız? on bir dakikada çözmüşüm. Bence gayet iyi bir süre. Ben bunu bu arada çözsem çözsem herhalde ilerletsem böyle çözmeyi beş dakikada <laughs> çözeceğim yani. Tam abartmayayım ama on bir dakika bana gayet iyi geldi. Zaten hızlı okuyorum soruları. Öyle. Milletin ağzında oldu. <laughs> Aklımda o kalmış yani TikTok akımından. <laughs> Yani bu arada kanalıma abone olmayanları görüyorum. Arkadaşlar biliyor musunuz YouTube Stüdyo'da böyle kanalıma abone olup olmayanların izleme şeylerini gösteriyor. Resmen beni izleyenlerin yarısı kanalıma abone değil. Lütfen kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. otuz iki K olacağız. Yavaş yavaş kırk K'ya doğru gidiyoruz. Çok mutluyum. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın yani. Ve bu arada annem hala gelmedi. Arka planı yapamadık. <laughs> Niye vurdum?